Zaten. Şu anda ambulansı takip ediyoruz yolda.
Evet.
Bir ulaşsın sonra sizi arayacağız. Tam.
Tamam ama bizim burada herhangi bir ses yok yani.
Tamam. Şu anda ambulans ulaşınca ben sizi arayacağım.
Tamam. Yani bilginiz olsun, hiçbir ses yok.
Tamam. Şimdi bakanlıkla görüştük. Her birimiz bir telefonda olacağız. Siz şimdiden hazırlıklarınızı yapın.
Evet.
Şu anda onay verdiler ama biz sizi arayınca çıkacaksınız.
Evet.
Şu anda siz hazırlıklarınızı...
Tamam.
Sesler kesildi mi polislerin sesi?
Evet, buradadır sesler. Buradadır evet, koridorda.
Hemen sizin çıkacağınız kapının önündeler.
Evet, içeride.
İçerideler. Ha.
Yani belki sizin sesinizi de duyuyorlar. Yani telefon açık zaten.
Duysunlar. Duysunlar, duysunlar.
Yani İçişleri Bakanlığı da yanınızda mı?
Ha? Şu anda o telefonu... Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Alo.
Heval benim kulaklarım kötü, ben duymuyorum.
Kulakların kötü. Şu anda sesimi alıyor musun?
Çok az alıyorum.
Çok az bağırıyorum şu anda. Bak bağırıyorum. Siz oradan çıkabilecek durumda değilseniz başka bir formül bulmamız lazım.
Bağırın. Ya biz enkaz altındayız. Ben nasıl anlatayım ya?
Tamam, tamam, tamam. Çıkabilecek durumda değilsiniz yani.
Enkaz altındayız, enkaz.
Tamam, tamam, tamam. Telefon açık kalsın, açık kalsın. Çıkamıyorlar, çıkamıyorlar.